Öncelikle şu anda her karış toprağı ecdat kanlarıyla sulanmış olan bu vatan topraklarında rengini şehitler kanından alan ay yıldızlı Türk bayrağının ilelebet vatan semalarında dalgalanması, imanımızın ve Kur'an'ımızın sembolü olan ezan-ı Muhammediye'nin minarelerimizden ve gönüllerimizden eksilmemesi için hayatlarının baharında can vermeyi cana minnet sayan kahraman Türk ordusuna Cenab-ı Hak'tan yardım etmesini ve muzaffer etmesini diliyorum. Cenab-ı Allah bu milletin birlik ve beraberliğini bozmasın. Şair Mehmet Akif'in ifade ettiği gibi tefrika girmeden bir millete düşman giremez, toplu vurdukça yürekler onu top sindiremez diyor. İnşallah bu millet Diyarbakır'dan Trabzon'a, Edirne'den Kars'a Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın ifadesiyle innemel mu'minune ihvetun, ancak mümin olanlar kardeştir. Onun için Diyarbakırlı Ahmet'le Erzurumlu Mehmet'in kalbi bu vatan için ve Türk bayrağı için atmaktadır. Onun için bütün ordumuza Cenab-ı Allah'tan yardım niyaz ediyorum. Evet, arzu ederseniz o zaman Mehmetçiklerimize bir şiir okumak istiyorum. Bu şiir şehit olan, evladını kaybeden, dertli olan insanlara gitsin. Bunu ben de öyle bir gönülle yazmıştım.
Geçsin değil, armağan olsun.
Armağan olsun. Tamam.
Yok.
Hediyemiz olsun.
Hediyemiz olsun, eyvallah.
Tamam, teşekkür ediyorum. Ve diyorum ki, yine efkarlandı bu deli gönül. Aktı gözyaşlarım ummana döndü. Güle aşık oldu, yandı da bülbül. Dolaştı dikene, al kana döndü. Yıllardır gülmedim, kara bağladım. Derdimi ummana döktüm ağladım. Gözyaşlarım aktı, matem çağladım. Karardı gözlerim, zindana döndü. Şeyda bülbül oldum, güle takıldım. Derdime ağladım, yandım yakıldım. Çok tabibe lokman diye bakıldım. Ne çare bulunmaz, dermana döndü. Derdim kat kat, yaram derin sızılar. Derdime ağladı dağda kuzular. Halime ağladı dağda kuzular. Ölüm gelip çattı, hicrana döndü.
Şeyda bülbül oldum, güle takıldım. Derdime ağladım, yandım yakıldım. Çok tabibe lokman diye bakıldım. Ne çare bulunmaz dermana döndüm. Bu deli başımı taşlara vurdum. Nice yıllar gezdim, eğlendim durdum. Fani dünya için hülyalar kurdum. Ölüm geldi çattı, hicrana döndü. Fakir Nurullah'ım, yüreğim yanar. Göz göz oldu yaram, durmadan kanar. Şehit oldu balam, ulu bir çınar. Al kana bölenmiş, kurbana döndü. Evet, böyle diyor.
Eyvallah.